Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Wolfenstein The Old Blood'ın altıncı bölümüyle maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız şu ana kadar tutsaklıktan kurtulduk. O zulüm içerisindeki hayatımıza son verdik. Ee, Wolfenstein Kalesi'nden bir nebze olsun kaçtık ve yakınlarındaki bir köye sığındık, bir kasabaya sığındık. Bu kasabada bizi almaya gelen Kessler adındaki bir dostumuz vardı. Yani Kessler adında bir komutan, komutan vardı. Daha doğrusu dostumuz diyelim, sadece aynı yer için çalışan iki aynı yer için çalışan iki insanız biz. O bizi buradan uzaklaştırmak için bir bot hazırladığını, bir tekne hazırladığını ve ona ulaşarak e, aslında Veysel ile Wesley ile birlikte ulaşarak bizi buradan çıkaracağını söylemişti ama Wesley ölünce biz yine de plana sadık kaldık. Ve buradan kaçma girişiminde bir önceki bölüm bu Kester'a ve Annette denilen ablamızın yanına geldik ama tam bu sırada büyük bir saldırı oldu. Hatta Annette'nin üzerine köpek saldırmıştı, hatırlarsanız atlamıştı ve kolundan yaralanmıştı. Ve ardından e, Nazi kuvvetleri buraya saldırmaya başladı ve sonunda da Frank Jerry elektrik e, sandalyesinde elektrik verdiğimiz pipisi, e, pipisini <laughs> diyorum, köpeğinin pipisini kestiğimiz e, o psikopat adam çıka gelmişti. Yine aksiyon dolu bir yerde bırakmış ve yine şimdi de aksiyon video dolu yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım, Wolfenstein The Old Blood altıncı bölümüyle devam ediyor. Efendim, uf, kafaya çaktım bir tane, ben kaçarım. Benim köpeğimi öldürdün, sen benim Greta'mı öldürdün. O benim hayatımın ışığıydı. Oha. Onlar nasıl konuşmalar lan öyle, hayatımın ışığıydı falan. Affedilmez. Affedilmez bir şey bu. Oğlum bu nasıl bir köpek sevgisidir? Bunun bir kademe üstü nikahına geçirmek ya. Adam bildiğin elinde olsa köpeğini nikahına geçirecekmiş. Tamam lan, alırız pet shop'tan sana bir tane daha. Onu benden aldın, onu benden aldın diyor hocam. La kardeş, senin ağzına yüzüne bıngıldağına şimdi vuracağım ya. Hop. Hop. Sakin ol. Sen bunun nasıl acınası, nasıl acı verici bir şey olduğunu anlayamazsın seni zavallı iğrenç adam dedi bize. Sen kime ne diyorsun lan? Gel bakayım buraya. Kafanı kırdım. Bir kolunu daha aldım senin. Hocam yalnız sadece kollardan olmaz bu iş. Kaf- kasketi falan çıkartmamız lazım. O kafadaki kaskı çıkartmamız lazım. Son mermim, son mermim. Bu silahtaki son mermim. Tutturmam lazım. Vurdum. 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 Yes. Geldim lan. Kime artist, kime şekil şukul yapıyorsun? Ne, ne yapıyorsun? Geber lan! Aha öldü. Aha. Oh mein Leben, I will see you soon Greta. Seni yakında göreceğim Greta.
Aa, patlayacak.
Agent Blazkowicz, over here!
Abi gir içeri. Oy. Wow. Çok aksiyonlu başladık.
Are you okay, Blazkowicz?
İyi misin Blazkowicz? İyiyim dostum, iyiyim.
I'm fine.
I'm sorry about your friend.
Dostun için özür, üzgünüm.
Thanks.
Teşekkürler. Veysel için mi?
What was his name?
Adı neydi?
Wesley.
Wesley, aynen Veysel.
What about the girl?
Peki ya kız kim? Anetta kim?
She's coming with us.
O da bizimle geliyor.
I mean, what's her story?
Yani şunu demek istiyorum, onun hikayesi ne?
Rescued from a deportation convoy heading out of Wolfburg.
Aa, bir konvoy saldırısında, Wolfburg'daki bir konvoy saldırısından sağ kurtulmuş ama ailesini kaybetmiş.
Family is gone. I'm all she has.
Şu an tek sahip olduğu şey bizmişiz. Bu abimiz onu o kayıplıkta, o saldırı sırasında bulup kurtarmış sanırım. Bu Anette denilen, ha, şu teknedeki ablamız. Bir önceki bölümden de hatırlarsınız zaten, göreceğiz şimdi diye tahmin ediyorum. Yani lan müdür nasıl bir iğrenç bir yürüyüştü. Bir yürü la. Ana. Ayarsız bebe.
Photos, letters, what remains of her family.
Aa.
Should take them with me.
Fot Aa. Fotoğraflar, anılar, e, bana bir kızın aile, bu kızın ailesini hatırlatan, yani anımsatan bazı dosyalar aldım. Bunu o kıza götürmeliyim dedi. Burada da e, bu abimizin vesaire bulunduğu bölgedeki ilaçlar hakkında şey bilgiler yazıyor arkadaşlar kağıtlarda.
Get in, Agent Blazkowicz. We should be on our way.
Eyvallah, geldim müdür.
My things!
Eşyalarım. Anet dur kız, şunlar değil mi? Aa işte aynen aldık az önce bak.
Oh, thank you.
Ah. Rica ederim, rica ederim. Bir bayanın kalbine gidecek yolu her zaman biliriz biz.
So, where are we going, Kessler?
To Wolfburg.
Wolfsburg'a gidiyoruz.
That's where Helga will be, with the document folder.
Helga'nın olduğu yere. Dokümanların ve Helga'nın bulunduğu yere.
What's in Wolfburg?
Wolfsburg'da ne var?
Death, Agent Blazkowicz.
Ölüm. Ajan Blazkowicz.
Death.
Sadece ölüm. Wolfsburg'dayız arkadaşlar, hadi bakalım. Evet, ikinci part Helga von Schwab's'ın Karanlık Sırları. İkinci partımızın adı oyundaki. Hadi bakalım, oyunun ilk kısmını bitirdik. Yani yarısını bitirdik gibi bir şey oldu şu an.
Welcher Tag ist heute?
Bugün günlerden ne?
seventeenth of March.
Mart'ın on yedisi.
It's a Sunday.
Pazar günü.
The day of Purim.
Purim günü. Purim?
Yeah.
Yıkım günü falan mı?
I made this gift for my friend and father's workshop here in Wolfsburg.
Aa, bunu ben e, babamın e, workshop'unda arkadaşıma hediye etmek için yapmıştım.
It's Jewish tradition to give food on this day, but I wanted her to have something special.
Onun için önemli bir şey olmasını istiyordum dedi.
What is it?
O nedir?
A cat, her favorite animal.
Bir kedi. Bir kedi heykeli. Benim en favori hayvanımdır.
I was going to give it to her, but then the Nazis came.
Ben ona Nazi, ona verecektim ama tam o sırada Naziler geldi ve
Ich schon so lange hier.
Her yeri yakıp yıktılar. Keşke çok çok daha önce burada olabilseydiniz.
This is a city of secrets.
Olabilseydim dedi. Bu şehir sırlarla doludur.
It's set through history by death and destruction.
Bu şehrin tarihinde sadece ölüm ve yıkım vardır.
Now, Helga is poking a stick into its rotten guts with the morbid curiosity of a child.
Arkadaşlar Helga'yı bulmamız lazım. Ve abilerimiz ve Annette şunu diyor.
Was ist in der Tasche?
Çantasında ne var dedi.
Flugblätter.
Flyers.
My wife used to spread flyers like these.
Kağıt falan mı?
Nazi pigs put a rope around her neck for it.
Oo arkadaşlar sanırım bu Nazilerin bu önemli bilgilerini, Dead Set'in vesaire dedik ya, önemli bilgilerin bulunduğu yerler bulunuyor.
Keine Sorge, Annette.
Ee,
Blazkowicz kümmert sich um dich, wenn ich weg bin.
Helga denilen ablamızın çantasında. Biz onu arıyoruz. Dead Set'i öldürmek için gidiyoruz falan diye konuşmuştuk oyunun başında.
Ich kann auf mich selbst aufpassen.
Bu abimizin ablası, annesi de, annesi diyorum, karısı da ee, yine öyle dosyalar taşıyormuş ve o dosyaları taşıdığından dolayı onu e, boynuna bir ip geçirerek asarak öldürmüşler. O abimizin eşi de öyle can vermiş. Chapter beş Wolfburg.
Agent Blazkowicz, you're looking for O S A Agent two.
Hadi bakalım.
I called ahead to say that you were coming. Agent two knows where Helga is.
Good.
Güzel.
So much death for a silly folder.
We don't find it, there'll be a whole lot more.
Me and Annette will hide in here.
Bence de sizin burada saklanmanız en mantıklısı.
I stole some radio devices from the Nazi pigs. We can use them to communicate. Take this, and then get out of the boat and help me push it under the jetty.
Okey. Ver hocam. Ver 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 ver. İntikam başarımını kazandık bu arada Steam üzerinden. Şahane.
Leg dich hin, meine Liebe.
Yatın şöyle yere iyice. Şöyle alta doğru abilerimi ve ablamı, abimi ve ablamı itiyorum. Siz orada saklanıyorsunuz. Okey. Şimdi arkadaşlar
Agent two's house lies beyond the market square, northwest, behind the tavern.
Kuzeybatı'da e, tavernanın e, kuzeybatısının e, arkasında kalıyormuş.
Baker shop. Use the same password as before.
E, bizimle irtibata geçtiğin şifre, password'ü onunla da irtibata geçersen e, sana yardımcı olacaktır. Ajan iki denilen adam. Şimdi arkadaşlar ben hikayeyi hemen bir toparlayayım. E, biz oyunun başında Wolfenstein Kalesi'ne girmemizin amacı Helga adındaki bir ablaya ulaşmak ve o Helga adın Helga Helga Hel Helga adındaki ablamızdan e, Dead Set, yani bu Nazilerin başındaki o psikopat manyak keltoş adam, e, onun yerini öğrenmek ve onların planlarını ele geçirmekte.
İşler yolunda gitmedi. Tutsak düştük. Wesley kaçırıldı. Onu bulduk. Wesley öldürüldü. Ee, ardından bu Kessler denilen abimize geldik. Bizi buradan bir nebze olsun kurtarır diye düşündüğümüz Kessler abimize. Ona geldik. O sırada bir saldırı oldu. Kessler abimizin yanında Anetta'ya saldırıldı. Anetta ve Kessler'a saldırıldı. Oradan da bir nebze olsun kurtulduk arkadaşlar. Ve şimdi e, Nazi saldırısının en çok hissedildiği şehir olan Wolfsburg'a geldik. Wolfsburg'da da Helga adlı ablamızı arıyoruz. Helga'nın yerinin burada olduğunu, burada olduğunu e, fark etmiş Kessler. E, Helga adlı ablamızı bulacağız. Ama ona ulaşabilmek için burada e, bu Kessler denilen abimiz, yani az önce tekneyi süren abimizin e, bir irtibatta olduğu bir ajan varmış. Ajan iki isimli. Onu bulacağız. O da tavernanın arkasında olduğunu söyledi. Kuzeybatı yönünde gitmemiz gerektiğini söyledi. Onlar biz gelene kadar orada saklanacaklarmış. Yani teknenin içerisinde saklanacaklar. Biz de bilgileri alıp kaçacağız. O bilgiler bizim için önemli. Çünkü o bilgiler için şu an birçok insan ölüyor. Ve Blazkowicz dedi ki eğer ben o bilgileri alamazsam birçoğu daha ölmeye devam edecek dedi. O yüzden o bilgileri almamız gerek arkadaşlar. Çünkü Nazileri yıkabilecek bilgiler var o dosyanın içerisinde. Evet, hikayeyi sanırım oldukça net bir şekilde anlattık. Kumandandan bir tanesini aldık. Şu kapılar açılmıyor değil mi? Bir kere açılsa zaten göbek atardık şurada bir yani. Ben diyorum ki işi biraz... Aa, silah çıkarmışlar. Ulan işi çılgınlığa vuralım diyecektim. Silah çıkartmış. Silah sökmüş herifler. Şurada ne var? Hop, onu da alayım. Pekala. Şimdi buralar falan açılmıyor abi. Biz illa şuradan yardıracağız artık. Başka bir çaremiz yok. Uf, ne aldım be. Kütünks diye alırım adamı. Güzel. Tepede kimseyi görmüyorum. Tepede kimseyi görmüyorum. Şu zırhı aldım abi. Biz buradan çıktık zaten.
Şurada bir dayı vardı az önce. Nereye gitti ya? Sudan ilerleyelim. Ha, şuradaymış. Gittin sen de hocam. Allah'a emanet, sen de gittin. Güzel. Aferin lan. Yat öyle. Ergen seni. Buradan şunu bir alayım. Şunu bir alayım. Şunu bir alayım. Dayıcım ama yani sen de. Gel. Ne oldu? Ne oldu yani? Artist bebe. Beni öldürecek ya. Artist. Üzerimdeki zırhı görmüyor manyak. Beni öldürecek. Çolukla çocukla uğraşıyoruz. Vallahi çocukla çocuk çolukla uğraşıyoruz ya. Buradan da giremiyoruz. O zaman başka bir yöne gideceğiz. Onu ben alayım ver. Heh. Pazar yerinden demişti. Pazar yerinde tavernayı bulacaksın demişti. Ee, Kessler abimiz. Pazar yeri buralar olsa gerek, baksana. Ama şunu da aldım. Bizim buradan tavernaya nasıl ulaşırız biz? Şu kapı falan açılmıyordur diye tahmin ediyorum. Evet. Ya bence az önceki o çarklı sistemi döndüreceğiz bir şekilde ve suyun altından gideceğiz ya. Bence öyle abi. Aa, şuradan. Tamam tamam, yok yok. Buradan gideceğiz. Evet, Wolfsburg limanları ile ilgili bir konsept açılmış. Okey. Zeppelin'e bak ya. Nazi Zeppelin'leri. Gittin hocam. Gittin. Şöyle bir tur atayım bakayım düşman var mı?
Öyle hasım masım yok. Gördüğün anda indiririm ben adamı. Yanlış adamı yanlış yerde gördün sen. Git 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 reis git. Ses çıkartmak istemiyorum çok. İt görmüyoruz bu arada ya. Bayağıdır it görmedik ha. Gitti o da. Şahane.
This place is infested with Nazi pigs. You should be careful. Do not kill anyone unless you have to.
What's that? Kill as many Nazis as I can?
No, I said...
Can't hear you, Kessler. Lots of static.
Ne oluyor lan? Dedi ki burası biraz enfeksiyonlu bir bölge dedi. Burada sakın ihtiyacın olmadıkça olabildiğince Nazi köp domuzlarını öldürme dedi. Yani bu adamları öldürme dedi. Ne enfeksiyon oğlum? Nazileri kütür kütür öldüreceğiz ya. Enfeksiyonlu yerim la senin. Ne enfeksiyonuymuş? Öldürmeden nasıl gidelim kardeşim? Ben pıtır pıtır hetleri koymaya alışık bir adamım. Neyse öldürme diyorsa öldürmeyeceğiz ya. Ne yapalım? Baksana zaten sinekten minekten geçilmiyor. Şunu aldım. Geri kaçtım. O dayı bizi görür yalnız. Şşş. Bunu öldürmem gerekiyordu. Sıkıntı yapacaktı çünkü. Bunu öldürmem lazımdı. Kusura bakmayın. Bir enfeksiyon varsa da bana bulaşsın. Ne yapalım artık? Yani değil mi? Güzel.
Of, altını da aldım. Bırakmam hocam. Altın dedim mi dedim yani ben. Geleceğim bize direkt. Şuradan bir zipline olayı var. Hoppa, bu şahane oldu. Kumand kumandanım. Kumandanı da vurmamız lazımdı. Yani. Hocam direkt görürdü ya. Yerim ne enfeksiyonu lan? Enfeksiyonunuzu yerim. Allah Allah. Gidin yıkanın lan. Wolfburg Square. Wolfburg meydanına geldik. Aha. Dur. Oğlum dayı sen manyak mısın la? Herif her tavernanın başında ya. Kes bir önceki bölümde de vardı hatırlarsanız. Adam bir orada bir burada. Allah'ını seversen dayı bir git la. Vuracağım o.
There's Schmidt's. Baker shop.
Hop burası.
Kessler. Found Agent two's house.
Kessler. Ee, Agent ikinin evini buldum.
Die Narzissen singen in Moonshine.
Open the gate to the side of the building. There's a key underneath a large rock. Use the basement window.
Aa, e, Bodrum camından gelmemizi istiyor. Dedi ki taşın altında bir anahtar var. O anahtarı al ve şu sağdaki kapıdan gel dedi ablamız. Vay, paspas durumu tabii o dönemde şey olmuş. Taşın altına koyalım. İşte bugün günümüzde de vardır ya, anne saksının içine koyuyorum anahtarı, mer- mervelerdeyim falan muhabbeti vardır ya, o, o taşa dönmüş burada. Köpek girişinden giriyoruz, hadi bakalım. Ben o ablanın konuşmasını çok beğenmedim ama hadi hayırlısı ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Bloody hell. Where's your shirt, you handsome sod?
Ne oluyor lan?
Pippa, you're Agent two.
Sen, aa Ajan iki sen misin?
It's Nurse Inga now.
Aa, aslında ben hemşire Inga'yım dedi. Hu hu.
Rest your feet for a moment. Have some tea and biscuits.
Kim lan? Pippa'ymış ablamızın adı.
So this is where they transferred you.
Yeah, six months now.
Haven't seen you since the London H Q party.
Oh, that was a riot. Wesley spilled beer all over my Bristols. <laughs> Clumsy twit.
E bize çay yok mu ya? Abla bir çayını alırdık.
Mm-hmm.
I tried to save him, Pippa.
I know you did, love. I'm sorry.
Oğlum bu hatun love mav...
This is not the time for maudlin stories.
Şşt lan!
Listen, I know what you're after, Blasco. The man in my bed over there is one of Helga's Nazi flunkies. Before he took a little nap, I loosened his tongue. The folder you're searching for is located in Helga's room at the Wolfberg Tavern. Now, apparently, she's quite the wine connoisseur. Pose as a waiter, and maybe you can get close to her.
Hmm.
But for God's sake, put some bloody clothes on first.
There's a shirt in the chest over there.
Vallahi üstünü üstümüzü çıkar, şu kıyafetlerini bir çıkar Allah'ını seversen, böyle gidilmez falan dedi. Şimdi arkadaşlar bu ablamız şunu sordu öncelikle. Veysel'i kurtarabildin mi? Wesley de olması gerekiyordu senin yanında. Onu ne yaptın? E, o, o niye yanında değil dedi. Biz dedik ki onu kurtarmaya çalıştık gerçekten ama başaramadık dedik.
I'm not revolted by the sight of your shirtless torso, B J, but you need to do leave your guns.
O da dedi ki eminim başarmaya çalışmışsındır yani bunun için uğraşmışsındır ama bazı şeylerin önüne geçilmez dedi.
The tavern staff don't carry firearms. I'll keep them safe for you. Fucking Nazis. And people just follow these bergs like brainless ghouls.
Ardından da ee, şu
Maybe they deserve nothing better.
oğlum hepsini niye koyuyoruz ya? Ne varsa koyduk.
Oh.
Bebeğim dur dur dur.
These hinges are rusted. Come help me with this, let's go.
Geliyorum. Şimdi bu ablamız dedi ki ayrıca arkadaşlar bu yatakta yatan Nazi itini de e, Nazi itinin de Helga'nın adı, Helga'nın Nazilerinden bir tanesinin olduğunu, diğerini bu, bu herif sayesinde keşfettiğini söyledi.
Sodding hinges are rusted.
E, ve şu anda Helga'nın yönlendirme aman e, bu Pippa'nın İnan'ın hemşirenin yönlendirmeliyle Helga'ya ulaşacağız.
Need some help to pry them loose. The tunnel is a nine point four meter sprinter well in the tavern's backyard. Return to me once you've obtained Helga's holder.
Tabi boru olmadan olmaz hocam. Daha bu boruyu nerelere sokacağız acaba?
Don't you fucking drown on me now, you adorable tosspot.
Ben oraya atlamam. Abla ama ya. Silahları da bıraktırttınız. Ver haritayı ver. Tamam gidiyorum ya. Bir çay da vermedin. Allah kahretmesin seni.
Hope them hinges don't rust till I get back.
Arkadaş hep ıslanan, hep sersefil olan biz oluyoruz ya. Çay da vermedi zaten. Şöyle bir kafamı çıkarıp bakayım kuyudan. Güzel, kimse yok. Oha ya, bıçak ve şey var elimde sadece. Ha hoş lan, hoş. Kafanı kırdımın iti. O diğer itler de geliyor. Hoş. Lan. Lan. Ne bileyim it olduğunu ben hiç şey yapmadım ki. Tamam lan. Okey. Gerilim müziğini bir kes. Tamam. Oğlum içeride eğlence mi var? Ne oluyor? Bir dakika. Biz de geldik ya. Durun hele. Boruyu ver. Borumla geldim.
Cousin Wilma owned a dive bar in Mesquite. Earned my first dollar there.
Spent it all on rock candy.
Oğlum.
Sweet, sweet candy.
Sweet Sweet Candy Taverna.
Should put on an apron. Look the part.
Aa bir dakika. Önce bir şeyler giymemiz lazım. Bizi böyle buradan birisi gibi sansınlar. Heh. O çayı da alalım elimize hatta. Ya ha şarap. Helga şarabı çok severmiş arkadaşlar. Bunu söylemişti o ablamız bize, hemşire ablamız. Ona bir şarap götürerek ona yakınlaşabilir, onu yakından görebilirsin dedi. Onu kesinlikle yakından görmelisin dedi. Hoppa. Nazi tavernasında. Şerefsizler. Kusturacağım o içtiklerini size. Kustur, işittireceğim hepsini. Ne oluyor lan? Hocam. Helga'yı. Dur şöyle ha.
Hey, Ober! Frau Obersturmbannführer von Schaps ist hier.
Aç abi aç.
Hören Sie gut zu, Schreiner. So spricht man das aus.
Genug jetzt von diesem Quatsch, Helga!
Madam Helga.
General Strasse will Ergebnisse sehen.
Allah'ım göte göbeğe bak. Nereye koyayım madam?
That's the goddamn folder.
Und bisher ist er mit ihren Fortschritten nicht zu...
İşte işte dosya orada abi.
Schicken Sie ihn weg, damit wir unser Gespräch fortsetzen können.
Dosya şu an üstüne koyduğumuz.
Ach, Schreiner, verdammt nochmal, jetzt lassen Sie mich doch erstmal meinen Wein genießen.
Şarabı koyduğumuz şey. İç iç.
General Strasse will Ergebnisse sehen,
Ich
Hop vallahi
Helga!
bringe Sie zur
aldım dosyayı.
Got it.
Ausgrabung, dann werden Sie schon sehen.
Back to the boat.
Warten Sie.
Fuck.
Niye çıkamıyoruz lan?
Setzen Sie sich.
Otursana dedi. Abla oturmasaydık ya. Oturayım tabi.
Wie heißen Sie?
Adın ne?
Um, Franz.
Franz dedik adımıza.
Franz.
Çaktık.
Mein Cousin heißt auch so.
Benim kuzenimin adı da Franz dedi.
Fasziniert Sie das, Franz?
Bu sana tanıdık geliyor mu Franz dedi.
Als Kind habe ich meine eigenen Karten gezeichnet und im Wald bei uns zu Hause nach Schätzen gegraben.
Ee, küçüklüğümde ben bu haritayı çocukken böyle çizimlerimden oluşturmuştum.
Ja, so konnte ich allein sein.
Bu benim kaçış haritamdı.
Und dann bekam ich auf einmal Polio. Ich war Monate ans Bett gefesselt, hatte schreckliche Träume.
Polio epidemik adındaki bir hastalık e, yayılmaya başladı ve e, aylarca yatağımda yattım.
Und dann starb mein Bein ab.
İğrenç rüyalar, kabuslar gördüm.
Habe ich deswegen geheult? Aber natürlich. Ist ja normal.
Ayaklarımdan başlayıp vücuduma yayılan bir acı hissettim her gece. Bunun nasıl bir şey olduğunu bilir misin?
Aber aufgeben ist was für Schwächlinge. Ich habe nie aufgegeben.
Ama ben asla vazgeçmedim.
Ich habe mein Schicksal in die Hand genommen.
Kaderimin kontrolünü kendi ellerime aldım ve kaderimi kendim yönettim.
Haben Sie Ihr Schicksal in der Hand, Franz?
Sen kaderinin kontrolünü eline alabilir misin, Franz?
Nur zu.
Hadi git. Şundan al.
Probieren Sie den Wein für mich.
Şu şarabından benim için bir tat al dedi. Bir tadına bak dedi. Ablacığım vallahi hatırına içiyorum. Hatırına bir yudum aldım, hadi bakalım.
Und?
İyi miydi? <clears throat> Ay, harika, şahane tadı.
Köstlich.
Nefis.
Sie haben einen interessanten Akzent.
Senin gibi yıllanmış ya.
Allah bilir neyin bokundan, götünden, kanından yaptınız onu. Geri zekalı. Ne tükürüyorsun lan?
Köstlich. <laughs> Das ist der erbärmlichste Wein, den ich je getrunken habe. Der ist sauer, um Gottes Willen.
Oh Tanrı aşkına, bu gerçekten işler çok kötüye gidecek Franz, farkında mısın dedi.
Trinken Sie aus.
Hepsini iç onun dedi.
Hm. Man riecht es sofort.
Öncelikle bir kokla.
Wie feuchter Keller. Muffig. Ein Hauch von Rosinen und der Geschmack.
Abi yani Allah bilir bizim, bizim doktor bunun içine ne koydu.
Süß. Ein Rotwein sollte nicht nach Port schmecken. Sowas würde ich nicht mal meinem ärgsten Feind vorsetzen.
Limanın boklarını içine döktüğünüz bir şarap. Şarabı bana içirebileceğinizi mi sandın? Zehir öylesine lanet bir şarabı bana içirebileceğini mi sandın dedi.
Warum verschwenden Sie Ihre Zeit mit diesem Banausen?
Bu bokla neden vaktini kaybediyorsun? Öldürelim gitsin dedi.
Because my dear, incompetent Schreiner, he's not a waiter.
Çünkü benim dostum Schreiner, çünkü o bir servisçi değil.
He's a spy.
O bir ajan.
Did you really think I would be impressed by your atrocious German? Now give me the folder, Franz. Oh.
Ne oluyor lan?
Behalten Sie ihn im Auge. Was ist los, Eberhard?
Şşş, çek hocam onu, şeytan doldurur ya.
Eberhard, unternehmen Sie nichts, bis ich bei Ihnen bin.
Ne oluyor oğlum? Aha. Aha!
Erschießen Sie ihn!
Kimi vuruyorsunuz lan siz? Kimi vuruyorsunuz? Düdük. Aha geberdiler. Bence geber. Geberin artık. Aha!